Azem Yücedağ'ın ecel telleri dökeceği yirmi dört saat başladı. Nusret'in çektiği video eğer piyasaya sürülürse Reyyaz hem aleminde küçük düşecek hem de polisle muhatap olacak. Üzerindeki tehlikenin farkında olan Reyyaz Kurudal, Azem'e süre tanıyarak adeta son bir şans verdi. Azem, Reyyaz'ın istediğini, yani videoyu imha edip Zahir'in kardeşi Şahin'in teslimiyetini sapasağlam yapamadığı takdirde onun bir düğmeye basarak katliam başlatabileceğini biliyor. Bu yüzden hemen Kuyucaklıların elindeki kozları etkisiz hale getirmeye çalışacak. Başarılı olabilmek için önünde bir tek yol var. İçeriden bilgi alabileceği birini bulmak. Cihan en başta tavrını koydu ve bu işte olmadığını söyledi. Necmi ise Nusret'ten ayrı takılıyor, haliyle olaya hakim değil. Azem'in hali hazırdaki Kuyucak tayfasındaki bağlantıları sonuçsuz olduğuna göre geriye Azem'in yeni biriyle iletişime geçip Şahin'e ulaşabilme fikri kalıyor. İşte bu noktada geçmişte Reyyaz'ın ele geçirdiği, hastanelik edene kadar dayak attırdığı, sonunda ise işkenceye boyun eğdirip ağzından laf alabildiği Doğan'ın Azem'e yardım edeceğini düşünüyorum. Ta o geçmiş olaydan beri gammazcı yaftası yiyen ve son olarak da pavyonun önündeki kavgada hasar alan Doğan, Azem'in eğitimci yönüyle tanışacak. Etkileyici ve ikna edici bir konuşmanın ardından Şahin'in yerini hocaya söyleyecek. Aynı zamanda bizzat çekmiş olduğu o videoyu da Azem'e teslim edecek. Böylelikle Azem verdiği sözü tutarak her şeyi Reyyaz'a ulaştıracak. Lakin bu olumlu gelişme beraberinde Nusret'in çıldırmasına, hatta Kuyucaklıların dağılmasına yol açacak. Nusret, Azem'in hamlelerinden sonra kendi ekibini kurma kararı alacaktır. Cihan, Necmi, Doğan gibilerinin olmadığı, kendisiyle aynı fikri savunan güvendiği adamları yanına alacak. Tabii en başta sağ kolu Berzan olacaktır. Nusret'ten elini ayağını kesecek olan Cihan ve Necmi'yi aksiyonsuz bir hayat bekliyor gibi görünse de bela yolda. Aleyna uzun zamandır hastanede dinleniyordu. Fakat yeterince enerjisini topladığı için yeni kaotik olaylar onu bekliyor. Reyyaz takastan sonra bir yığın adamıyla saldırdığı zaman Aleyna'dan vazgeçtiğini, artık ona sevgi duymadığını net olarak gösterdi. Lakin döngü bellidir. Önce aşk gelir, o sevgiye dönüşür, sonra da alışkanlıktan doğan takıntı başlar.
İşte Reyyaz da şu an takıntı evresinde. Her ne kadar Aleyna'yı aklından silmiş gibi dursa da kalbinin bir yerlerinde hala yaşıyor. Bu yüzden de Aleyna Reyyaz için ilk günkü gibi tehdit oluşturuyor. Bunun farkında olan taraf ise Kürşat Komiser. İleriki dönemde polisin Aleyna'yı kullanıp Reyyaz'a tuzak kurma planı devreye girecektir. İşin sonunda büyük güce sahip olan Reyyaz Kurudal'ın bitişi, farkına varamadan içinde sakladığı zehirli bir Aleyna takıntısı yüzünden gerçekleşebilir mi? Göreceğiz. Azem Yücedağ'ın ciddi bir hastalığın eşiğinde olduğunu fakat hiç önemsemediğini gördük. Bu hastalık hiç beklenmeyen bir anda ortaya çıkıp Azem'in başını ağrıtacak. Özellikle sezonun sonuna doğru hapse gireceği gösteriliyorken o şartlar altında nasıl zorluklar yaşayacağı az çok öngörülebilir. Ayrıca hapiste İnci Taneleri kitabının ikinci versiyonunu kaleme alan ve ilk sayfasına Dilber yazan Azem Yücedağ'ı görmemiz bize çok büyük bir şifre vermeyi amaçlıyor olabilir. Beğenilen bir roman taslağı halinde başlayan, akabinde yayın evindeki Demir sayesinde televizyon dizisine dönüşmeye hazırlanan İnci Taneleri kitabının ikincisini yazmak, yazmaya değer bir takım olayların yaşandığının kanıtıdır. Özellikle ilk sayfaya kocaman harflerle Dilber yazmak, biz seyircileri bazı kötü sürprizlere hazırlamak için yapılmış bir hamle olabilir. Dilber'in hayati tehlikesi, oğluna dair bir kayıp veya Azem için ona duyduğu aşk yüzünden kendinden vazgeçtiği dramatik bir olayla sezon finalinde ya da daha öncesinde karşılaşmamız ihtimallerim arasında yer alıyor. Bu senaryonun sinyallerini şimdiden sizlerle paylaşıyorum ve aylar sonrasını merakla bekliyorum. Bu arada sezon finali demişken haliyle dizinin üçüncü sezonunun olacağı müjdesini vermek yanlış olmaz. Gerek kanal gerekse yapım şirketi reytinglerden memnun. Çok büyük bir değişiklik olmazsa dizi seneye devam edecektir. İnci Taneleri analizimin sonuna geldik. Sizlerin görüşlerini de yorumlara beklerim. Sürçülisan ettiysem affola, iyilikle ve sağlıcakla kalın.